Trafik polisini sıyırdı, bir başka sürücüyü bariyerlere savurdu. Ölümün teğet geçtiği o anları kameralarda kaydetti. Ordu'nun Fatsa ilçesinde bir otomobil kaza yaptığı için yolda kaldı. Sürücüsü çekici beklemeye başladı. Bir trafik polisi olay yerine yeni ulaşabilmişti. Tam yolda önlem almaya hazırlanıyordu ki kamera açısına giren otomobil buz tutan yolda hızla kaydı. Yine hızla polisin yanından geçip az önce kaza yapmış araca çarptı. O aracın sürücüsü bariyerlerin yakınındaydı. Canavli ile bariyerlere tutundu. Ayağa kalktığında eli kalçasındaydı. İki sürücü de şoktaydı. Biri kılpayı ölümden dönen, diğeri ezmeye ramak kalan. Trafik kaza yapan iki aracın yol kenarına çekilmesiyle açıldı. Çekici beklerken ölümden dönen yaralı hastanede tedavi altına alındı.